Futbol Arena'dan mutlu günler değerli izleyiciler. Yaz ayı demek futbol adına transfer ayı, transfer mevsimi demek. Bu dönemlerde içimiz kıpır kıpır olur. Hem yazın sıcaklığından hem de tuttuğumuz takımın yapacağı transferlerden dolayı. Ama bazen tuttuğumuz takımların ezeli rakipleri istediğimiz oyunculara talip olup transferi bitirebilir. Bugün sizlere dört büyükler arasındaki unutulmaz on transfer çalımını anlatacağız. Bakalım Fenerbahçe isterken Galatasaray kimleri almış? Beşiktaş isterken o oyuncuyu neden Fenerbahçe aldı? Son dakika transfer çalışmaları nasıl gerçekleşti? Bugün bunları anlatacağız. Hadi başlayalım. Değerli izleyiciler, ondan geriye doğru gideceğiz ama birinci sıradaki isimle onuncu sıradaki isim arasında herhangi bir derece bağlantısı yok. Bunu anlatalım size önce. Yani bir değer skalası yapmadık burada. on tane isimden bahsedeceğiz. Aynı zamanda son bir yıl içerisinde gerçekleşen transfer çalışmalarını da bu listeye almadık. Neden? Çünkü sizi biraz geçmişe götürmek istiyoruz. Yani İrfan Can Kahveci gibi, Mert Hakan gibi isimleri bu listede göremeyeceksiniz. Biz en yeni üç sene öncesine götüreceğiz sizi. Hem geçmişi hatırlatmak hem de bu transfer çalışmalarının ne olduğunu anlatmak istedik size. O halde ilk olarak Mondragon'dan bahsedelim. Galatasaray'da iki bin bir iki bin iki sezonunda kiralık olarak forma giymişti Mondragon. Taffarel döneminden sonra Galatasaray iyi bir kaleci elde etmişti. Ancak iki bin iki yazında kiralık sözleşmesi bittikten sonra oyuncuya Beşiktaş talip oldu. Bonservisi Metz'teydi Kolombiyalı kalecinin ve Beşiktaş da bu ismi bitirmek istiyordu. Anlaşmaya da vardı Metz kulübüyle, ancak tecrübeli kaleciyi son anda Galatasaray renklerine bağlamıştı. Kiralık sözleşmesinden sonra bu sefer satın alma opsiyonuyla beraber oyuncunun bonservisini alan Galatasaray oldu. Beşiktaş ne yaptı? Milli takımdan Mondragon'un takım arkadaşı olan Oscar Cordoba'yı renklerine bağlamıştı. Evet, dokuzuncu sıraya geldik. Bu listemizdeki ikinci isim Önder Turacı. Uzun yıllar Fenerbahçe'de top koşturmuştu Önder Turacı. iki bin dört iki bin beş sezonu öncesinde Galatasaray'la anlaşmasına rağmen son noktayı Sarı Lacivertliler koymuştu ve bu transfer çalımı o dönemde büyük ses getirmişti. Geçiyoruz Mehmet Topuz'a. Türk futbol tarihinin en sansasyonel transferlerinden biriydi. iki bin dokuz yazında çok gergin atmosfer yaşanmıştı Türk futbolunda. Mehmet Topuz'un Kayserispor'dan Fenerbahçe'ye transferi, Sarı Lacivertliler futbolcunun kulübüyle anlaşırken Mehmet Topuz ise Beşiktaş'la anlaştı ve siyah beyazlı formayı giyerek poz bile verdi. Demişti ki üstüne, benim tek hayalim Beşiktaş'ta oynamaktı. Fenerbahçe ile asla sözleşme imzalamayacağım demişti. Ancak böyle hiçbir zaman olmadı. Beşiktaş taraftarıyla buluşacağı zamanı bekleyen Mehmet Topuz bu açıklamasından kısa bir süre sonra Fenerbahçe'ye dokuz milyon euro karşılığında imza attı. Topuz'un direnci Kayserispor'un Beşiktaş'a futbolcunun bonservisini vermemekte diretmesi üzerine kırıldı ve yıldız futbolcu Fenerbahçe'ye imza attı. İlk iki yıl iyi bir performans gösterse de ondan sonraki yıllarda Mehmet Topuz beklentilerin altında kaldı. Evet, biraz daha eskilere götüreceğiz ve Rıdvan Dilmen'den bahsedeceğiz. Rıdvan Dilmen önce Galatasaray'ın gündemine gelmişti. Hatta Galatasaray forması giymişti ama sonrasında Fenerbahçe'ye transfer olmuştu. Fenerbahçe bir transfer çalımı atmıştı. bin dokuz yüz seksen yedi seksen sekiz sezonu değerli izleyiciler, Galatasaray ile Fenerbahçe arasında Rıdvan Dilmen için savaş yaşanmıştı. Hatırlanacağı gibi o dönem Sarıyer'de oynadığı nefis futbolla transfer döneminin gözdesi olmuştu. Ünlü futbolcu Ergün Gürsoy'a söz verip sarı kırmızılı formayla objektiflere poz vermişti. Ancak işin aslı hiç böyle değildi. Bu formayı, bu pozu verdikten kısa bir süre sonra Fenerbahçe Rıdvan Dilmen'i transfer etti ve yer yerinden oynadı. Rıdvan Dilmen bir Fenerbahçe efsanesine dönüşürken Galatasaray bu transferi gerçekleştiremedi ve ezeli rakibinden çalım yedi. Geçiyoruz İlhan Mansız'a. iki bin bir yılında Tümer Metin'le beraber İlhan Mansız Beşiktaş'a imza atmıştı ancak İlhan Mansız'daki karışık durum Tümer'de yaşanmamıştı. Çünkü İlhan'ı isteyen sadece Beşiktaş değildi. İlhan için Galatasaray sözleşme imzalama aşamasına kadar geldi ancak son anda atak yapan Beşiktaş İlhan Mansız'ı renklerine bağladı. Hemen aşağı yukarı aynı döneme gideceğiz. Pascal Nouma. Pascal Nouma Beşiktaş'a ilk döneminde büyük katkılarda bulunmuştu. Malum durumdan sonra takımdan ayrıldı ancak ikinci döneminde ilginç bir gelişme yaşandı. Biliyorsunuz iki bin iki bin bir sezonunda bir yıl kalmıştı takımda Nouma. Siyah beyazlı taraftarların sevgilisi haline gelmişti. Ancak iki bin iki iki bin üç sezonu öncesinde yeniden Beşiktaş'a gelen Nouma'nın transferi bu kez olaylı oldu. Niye? Çünkü Galatasaray'ın talip olduğu ve Fransız golcünün yıllar sonra o dönemde yaşadıklarını esprili bir dille anlatması olay yaratmıştı. Geç de olsa tezahür etmişti bu durum. Ve demişti ki o dönemde Galatasaray beni aradı. Beni istediklerini söylediler. Ben de tabii ki neden olmasın dedim. Ardından menajerimi aradılar. Evime yakın bir yerde buluşma ayarladık. Sanırım hala orada bekliyorlar. İşte bu esprili yaklaşım o dönemde aslında bir transfer savaşı olduğunu işaret ediyor. Yavaş yavaş listemizin sonuna doğru geliyoruz. Dördüncü sırada Alper Potuk var değerli izleyiciler. iki bin on üç yazında Alper Potuk'la Galatasaray ve Fenerbahçe yakından ilgilenmişti. O dönem Galatasaray yöneticisi olan Abdurrahim Albayrak, Alper Potuk'un önümüzdeki sezondan itibaren Galatasaray forması giymesi noktasında kulübüyle ve oyuncuyla anlaştık demişti. Alper artık Galatasaraylı demişti. Ancak Alper bir gece yarısı operasyonu sonucunda Fenerbahçe'ye yedi buçuk milyon euro karşılığında imza attı. Geldik Miroslav Stoch'a. Bu isim çok ilginç bir isim. Slovak oyuncu Galatasaray'a gelecekken Fenerbahçe'ye geldi. Hatta Fenerbahçe'ye imza atmadan kısa bir süre önce Galatasaray bu transferi resmi sitesinden duyurdu. Twente'yi Hollanda Ligi'nde şampiyonluğa taşımıştı Stoch ve Galatasaray'la Fenerbahçe'yi peşine takmıştı. Transfer sihirbazı denilen bir yönetici vardı o dönem. Haldun Üstünel bizzat stok operasyonunu yürütse de araya giren Fenerbahçe Slovak futbolcuyu ezeli rakip Galatasaray'ın elinden aldı. Az önce bahsettiğimiz gibi yani Galatasaray'da Haldun Üstünel transferi o kadar bitirme noktasına getirmişti ki resmi siteden bile açıklama yapıldı. Ama nihayetinde Stoch Fenerbahçe forması giydi. Geldik Tolgay Arslan'a. Biraz daha günümüze yaklaşıyoruz değerli izleyiciler. Beşiktaş'la Trabzonspor arasında adeta açık arttırmaya dönen bir transferdi bu ve zaferle ayrılan siyah beyazlı kulüp oldu. Gün içerisinde Trabzonspor yönetimiyle görüşüp anlaşan Tolgay son dakikada Beşiktaş cephesinden gelen teklifi kabul etti. Bu transferdeki çalımı yiyen Trabzonspor oldu ve Beşiktaş forması giyen Tolgay Arslan buradaki sergilemiş olduğu performansla beğeni topladı. Ardından diğer bir ezeli rakip olan Fenerbahçe'ye transfer oldu. Değerli izleyiciler, son isme geçiyoruz. iki bin on sekiz yazına götüreceğiz. Yine Fenerbahçe ile Galatasaray'ın savaş verdiği oyunculardan birini anlatacağız. O isim Emre Akbaba. Alanyaspor formasıyla tüm dikkatleri üzerine çeken bir isimdi Emre Akbaba. iki bin on sekiz yazında iki kulübe bir gün gidiyordu geliyordu, bir gün gidiyordu geliyordu ama nihayetinde kazanan Galatasaray oldu. Üstelik sarı kırmızılı renklere gönül verdiğini de resmen açıklamıştı Emre Akbaba. Kendisiyle ilgilenen Fenerbahçe'ye Galatasaray'dan başka takıma gitmem demişti. Ama Fenerbahçe pes etmedi, uğraşmaya çalıştı. Ama nihayetinde işin sonunda Emre Akbaba Galatasaray forması giydi. Günümüzde de Galatasaray'da forma giymeye devam ettiğini, hatta geçtiğimiz günlerde sözleşme uzatıldığını hatırlatalım. Evet değerli izleyiciler, dört büyükler arasındaki unutulmaz on transfer çalımını anlattık size. Elbette unuttuklarımız var, bu listeye almadıklarımız var. Dediğimiz gibi son bir yıldaki isimleri listeye almadık. Amacımız biraz daha geçmişe götürmekti sizi. Umarım izlediğiniz için memnun kalmışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.